Interstellar filmi seyrettiniz mi?
Hayır.
Aa,
Bilim kurgu biraz beni rahatsız edebiliyor.
bu acayip bir film ama. Bunu seyretmeniz lazım.
Tamam.
Yani bu çok ciddi bilim yani. Bilim kurgu değil aslında. Kurumsal, kuramsal bilgi falan. Bir değişik bir şey o yani. Başka bir şey. SS'de ondan bir soru vardı size.
Ne diyorlar?
Hemen sorayım. Nerede? Bak şimdi. Ben de bir salak oldum. Her şeyi kaybediyorum.
Orada anlatılan mümkün değil, onu söyle.
Interstellar filmindeki kara delik senaryosunu mantıklı buluyor mu?
Orada
Orada böyle bir delik oluşturuyorlar uzayda ve uzayın oradan başka bir evrene geçiyorlar ve normalde gidemeyecekleri bir yere gidip oradaki yaşanabilir gezegenleri araştırmaya başlıyorlar.
Zaman. Zaman çünkü.
ya böyle çözümler var evet. Hani bu iki tane kara deliğin, ama ikinci bir kara delik daha gerekiyor. Yani bir kara deliğin diğer kara deliğe ama yani büyük bir ihtimal hani kara delikte içeri girmek imkansız
Birinden girip diğerine çıkmak için. Peki mesela
Mümkün değil, mümkün değil.
yani.
peki bu
Oradaki oluşan kuvvetlerle zaten hani
bir de şey var sonunda, bir kara deliğin içerisine düşüyorlar ve orada zaman yolculuğu yapıp
O mümkün değil. Spagetifikasyon diye bir şey var. Spagetti oluyorsun içine düşerken kara deliğin.
evet.
O mümkün.
Yok işte öyle olmuyor, giriyor ve zaman içerisinde yolculuk edip kendi zamanına geri dönüyor, çocuğuna oradan mesaj veriyor.
Yok. Hayır, biliyorum. O mümkün değil. Bak, yani benim gördüğüm geçmişteki zamanı görebilirsin.
yok, o imkansız.
Işıktan hızlı gidersen.
Ama gidemiyoruz.
Ama gidemiyoruz. Geleceğe gidebilirsin. Işık hızına çok yakın gelirsen. Fakat geçmişi yaşayamazsın. Geçmişi değiştiremezsin. Mümkün değil. Benim buna hafıza prensibi dediğim bir şey var. Onu değiştiremiyorsun. O mümkün değil.
Yani geçmişi değiştirmiyor, geleceği değiştiriyor.
Hayır işte geçmişe kızına dönüyor. Mümkün değil.
Işık hızıyla geleceğe giderek gelecekten
O mümkün değil.
Yok.
O mümkün değil.
kendi zamana mesaj veriyor.
Yok, bu Einstein prensi Einstein'ın teorisine yanlış.
Hayır işte o müsait oraya müdahale edemiyorsun. Ya dinozorları görebilirsin ama bir dinozorun elini sıkamazsın.
Yok, o
Öyle bir anlattın ki.
Evet. Yani evet, ışıktan hızlı gidersen gidersin. Dünyadan dinozorlar zamanında gelen ışığa bakarsın, dinozorları görürsün.
beklersin.
Oluyorsun. Ama içine giremezsin.
Ama o demek değildir ki dünyaya ayak basamazsın.
Dünyaya ayak basamazsın.
Evet.
Dinozorların elini sıkamazsın. Ya o doğru değil. Ben o Interstellar'ı gördüm.
Güzel film ama.
Çok saçma sapan bir filmdi.
Aa, şahane filmdi, ben bayıldım.
Yani güzel bir film tabii, yani macerası güzel bilmem ne. Yok kızıysa saati buluyor kütüphanenin içinde falan filan ama tamamen zırvaydı yani. Ben sevgili meslektaşıma ona katılıyorum. Biraz bu filmleri seyretmek garip geliyor. Yani science fiction oldu mu abi Jules Verne gibi olmalı. Yani Jules Verne'in science fiction'ı okudun mu mutlu oluyorsun.
Evet.
Bunlar öyle değil. Yani bu biraz Wells'ın science fiction'ına benziyor bazı şeyleri.
Ben bunları da seviyorum. Yine de güzel.
Senin hoşuna gitti belli ki.
Bir ara vereceğim. Benim her şey hoşuma gidiyor böyle.
Anlamadım.
Ya böyle şeyler benim hoşuma gidiyor.
Ha.
Beni tamamen böyle hani realiteyle alakası olmayan bilim kurgu böyle hani olup hani bilimden bir şeyleri alıp onları manipüle edip şey yapması biraz daha bana rahatsız ediyor.
Science fiction. Alıp, manipüle edip
Yani mesela bu geleceğe dönüş hani çok popülerdi.
rahatsız ediyor.
Çocukluğumda lisedeyken falan relativite öğrenmeye başlamıştım. Hiçbir zaman sevemedim yani.
Rahatsız ediyor değil mi?
Hiçbir zaman şey gelmedi yani.
Yani saçma geliyor.
Birçok insan için bu hani geleceğe dönüşü izledim. Ondan sonra bilim insanı oldum. Ben tam tersi yani.
Yok, geleceğe dönüşse bilim insanı yapmaz.
Ben yani evet.
Ya bak kardeşim, ben sana bir şey diyeyim mi?
Ama Interstellar yapabilir.
O,
Bilim kurgu yazabilmek ciddi bilim bilmeyi gerektiriyor. Bak Jules Verne'in evinde 50 bin ciltlik kütüphane var. Fakat ilginç olan ne biliyor musun? Sen biliyor musun Jules Verne çat pat İngilizce dışında Fransızcadan başka dil bilmiyor.
Bilmiyor.
Bu şudur söylüyor bize. Jules Verne'in yazdığı bilim kardeşim Fransızca dilinde var. Her şeyi Fransızca bulmak mümkün. Yani biz Doğan Kuban'la bir gün şeye gittik, Doğan Hoca'yla. Gibert Joseph'e gittik Fatih.
Kitapçıya.
Kitapçıya. 5 kat.
Jules Verne kitapçısı. Ha pardon, Gilbert Joseph.
Hayır hayır. O küçük bir dükkan.
Küçük
Bu Gibert Joseph biliyorsun. Saint Michel üzerinde 5 kat.
Biliyor musun? Beraber gittik.
Kardeşim millet omuz omuza can.
Aynen.
5 kat kitapçı.
İtiş kakış.
Omuz omuza orada bir tezgahın üzerinde bir baktık. Yemek kitapları satılıyor. Doğan Hoca baktı. Kardeşim Fransız yemekleri, İtalyan yemekleri, burada Fiji'nin yemekleri, Pasifik Okyanusu falan. Doğan Hoca dedi ki şuraya baktı. Bunlar hepsi Fransızca kitaplar. Fransa'da bir adam Fiji'nin yemeklerini merak ediyor. Herif öğreniyor, onun uzmanı oluyor, bir kitap yazıyor.
Fransızca.
İşte dedi bizde birisi basıyor ve birisi satın alıyor.
O kitapta birisi basıyor.
Bunun pazarı var Fransa'da. Bizde eksik olan bu dedi. Yani Arif Çağlar, sen bilmem tanır mısın? Benim çok saygı duyduğum Türkiye'nin büyük entelektüellerinden biridir Arif Çağlar.
Tanımam. O yüzden tanımıyorum belki.
Arif Çağlar bir gün bana dedi ki yahu dedi etrafımız Slavlarla dolu kuzeyde. Bir adam gibi Slavistik kürsüsü yok Türkiye'de. Olacak iş mi bu ya?
Bizim milletin Slavlara bakış gözü farklı biliyorsun.
Ama kardeşim yani bu olacak iş değil. Yani ben de hep derdim niye bir Kürt enstitüsü yok, bir Ermeni enstitüsü yok. Yani bu konuda sorunlarımız var. Bunu bilimsel olarak inceleyen adamımız yok.